Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oynuyoruz. Hadi gidelim. Şimdi öncelikle karakter yapmak istiyorum. Bunu mu yapayım? Tamam, bunu yapayım. Şimdi boyutum bebek mi olsam? Ay, bir de böyle olabiliyor. Aşırı sevimli. Ya bunlar ne kadar tatlı. Toca Life tam yani güzel olmasa da neyse. Ten rengim normal ten rengim olsa ya. <laughs> Tamam, bu benim ten rengim bu da ne? <laughs> Şaka şaka, öyle değil, öyle değil. Neyse, ben normal ten rengi yapmak istiyorum. Gözler böyle olsun, yine kalsın. Kaş sevmiyorum. Çünkü kötü duruyor, bakar görüyorsunuz. Kötü durduğu için sevmiyorum ben. Yani bu tür oyunlarda, hatta Toca Life'da bile yani yapmıyorum. Şimdi ben genellikle bu tür şeyler yaparım. Bir de bu çok tatlı değil mi? Bunu çok sevdim. Şimdi saçlara bakalım. Kel kaldı kızım. <laughs> Kız kel kaldı ama neyse. Bunu mu yapsam? Yok, bunu yapmayayım. Karamella attı. Karamella. Ama sonra ben onu cevaplarım video bitince. Şuradan kahverengimsi bir saç. Ha, tam bu ya. Evet, tam bu, tam bu. Bunu beğendim. Bir de şöyle arkası kısa, tam benim gibi ya. Ha, bu oyun tam benlikmiş ya. Ay, çok tatlı. Çok beğendim oyunu. Şimdi buradan... Yok, buradan... Şaka yapıyorsun. Benim kulaklığıma benzer. Oğlum, bunu yapacağım, çok tatlı. Karakter döndüremiyor muyuz ya? Döndüremiyor musunuz? Ama bunu yapacağım, çok tatlı. <laughs> Çok tatlı. Ama bu oyun çok tatlı. Ağzımda niye Nezuko gibi bir şey var yani? Neden kemik var? Nezuko'nun da ağzında bir şey vardı ya. Bu neymiş? Şuna bakar mısınız? Aşırı havalı oldu. Bu ne ya? Bu ne ya? Çok aşırı kötü. Şaka yapıyor. Şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun. Bir dakika, bu da olabilir. Ama siyah bir renk yani. Böyle havalar hem sıcak ya bizim burada da. Tamam. Bu kesin iyi abi. Bunu bayıldım yani. Altında da şöyle bir şey olsa ya. Böyle bir şey mi olsa, böyle mi olsun? Bir de bunlara bakalım. Böyle olsun ya. Bence güzel. Ceket mi? Bu evet, ceket. Ama ceket çok kullanan bir insan değilim.
Ha, bunlar yeni mi gelmiş şimdi? Anlamadım ama neyse. Ayakkabı böyle mi yapsam? Siyah bir şeyler olur mu? Yok ya, böyle bu mu iyi? Bu mu kalsın, bu mu? Bu mu? Bu mu? O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Tik tik tik. Son dersimiz matematik. Anne çorabımı dik. Bu geldi. <laughs> Kanat mı eklesem, yok. Bu mu? Yok ya, istemez. O zaman karakterimiz muhteşem bir şekilde hazır. Çok tatlı. Ve 3 ve 2 karakter yapma da hakkımız var. Şimdi çıkalım. Evimiz yok mu bizim? Evimiz yani ev. <laughs> Şu mu bizim evimiz? Bu mu? Aa, bu bizim evimiz galiba. Bu mu? Bu ne? Aa, bu bizim evimizmiş. Ha, televizyon falan var. Bunda da mutfak eşyaları var. Ne kadar güzelmiş. Ay, çok beğendim. Aa, bunların rengini değiştirebiliyor muyuz? Bir sürü mutfak eşyam var Allah'ım, ben bunlara ne yapacağım? Neyse, siz ikiniz şimdilik burada durun. Ay, çok fazla eşya var. Şöyle bunları buraya sıkıştırırsak tamam. Şimdi bu ne? Bu ne ya? Kız bu ne? Ana, buradan eşya alabiliyor muyuz? Tamam, bu masa güzelmiş. Bunu alayım. Bunu koyayım. Aa, bunları da koyabiliyormuşuz. Şu iki sandalyeyi alayım. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Bu gereksiz bir şey. Kapatalım şimdi buraya. Fırın. Fırına buraya koyacağım. Bunu azıcık yukarı alamıyor muyuz? Aa, bunlar bileşik neymiş ki? Ay, ne oluyor tövbe. <laughs> Şöyle koyalım. Bunu buraya koy. He, tamam, bunu da raf olarak kısabiliyorum. Güzelmiş. Bunu da böyle koyalım. Ya bu ne işe yarayacak? Şunu ben buraya atabilir miyim abi? Onu ben hiç beğenmedim. Şimdi Bu neyin rengi? Ha, bunun rengiymiş. Mavi mi? Yok. Pembe mi olsa? Yok ya, şöyle bir renk olsun. Koyu böyle. Sandalyeler pembe olsun. Bence gayet de güzel oldu. Şunların rengini biraz daha koyu mu yapsak? Yok ya, kalsın böyle. Şimdi salon. Ama ben koltuklarımı falan beğendim. Sadece bazı şeylerimi, mesela şu halıyla bu halıyı değiştirelim. Yani mesela şu lambayı atalım. Şurayı kapatalım. Şimdi bunu buraya koyalım, bunu buraya koyalım, bunu böyle koyalım. Bunu şöyle koyalım. Aa, duvarın rengini de değiştirebiliyormuşuz. Bunu da değiştireyim. Bunu da böyle yapayım. Ya böyle mi yapsam? Böyle yapayım ya. Böyle yapayım ya. <laughs> Şöyle yapacağım. Bunu da böyle yapalım. Yer. Ya yeri hiç değiştirmesem. Aynen, yeri hiç değiştirmeyeyim bence. Tamam. Burayı da hemen böyle yapalım. Bence muhteşem oldu ya. Televizyon. Aa, çalışıyor. Hoparlör. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama neyse. Koymuşlar artık, ne yapacağız? Koyacağız yani. Ay, çekil koltuk. Koltuğun rengi... Aa, koltuğun rengi pembe mi olsa? Ben tam böyle pembe şeyleri severim biliyor musunuz? Şöyle bir şey olsun. Bu da böyle. Böyle olsun. <laughs> Ya çok tatlı oldu ev ya. Çok beğendim. Şu küçük hoparlörleri de buralara koyalım. Televizyonu az şuraya kaydıralım. Şu arka hoparlör kaldı. Şuraya koyalım. Tamam. Şu sehpayı da şöyle koyalım bence. Böyle burada bir sürü süsümüz var. Benim bildiğim bunlar böyle koyuluyor. <gasps> Ama bunu koymak istemem. Ay yok. Bunu da koymayacağım. Bunu koyayım. Bence bu kadar süs yeter. Yeter. O yüzden bunları hemen buraya geri koyalım.
Ve bunu buraya atalım. Tamam. Şurada çok tatlı bir halı gördüm. Bunu da hemen şuraya koymak istiyorum. Tamam. Güzel oldu bence. Şurayı kapatalım. Bence gayet muhteşem oldu. Buranın ikinci kat varmış. Ciddi ciddi ikinci kat var. Aa, çok güzel. Aa, ayna gerçekten şey yapıyor. Bakar mısınız? Aa, bastım. Aa, tamam. Burada bir sürü temizlik aletimiz var. Banyoda zaten temizlik aleti olduğu için. <laughs> Ben burayı banyo duvarı yapmak ister. Bunu beğendim. Sorgulamayın. <laughs> Neyse bunu beğendim. Fayans yok mu? Yokmuş. Neyse böyle kalsın, böyle kalsın, böyle kalsın. Sanırım sürekli <laughs> sanırım bin kere böyle kalsın dedim ama neyse. Ya banyo yok mu burada? Ama burada banyo niye yok? Bu evde banyo niye yok? Şu yandaki yerde. He tamam, üst kattaymış. Şimdi bu yok. Bu olmaz. Şu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Ondan sonra şunu içeri atalım ki tane duşu ne yapacağız? Ondan sonra ay. Bunu koyalım. Şunu da koyalım. İhtiyacım yok. Ya da ihtiyacımız yok. Tamam, burayı kapatalım şimdi. Bir dakika. Şimdi ben bunu buraya koyayım. Bu jacuzziyi buraya koyacağım. Jacuzzi burada dursun. <laughs> Ondan sonra şu tuvaleti buraya koyuyorum. Bir dakika, niye koyamadım? Heh. Şimdi bunu buraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Böyle. Şunun içinde daha bir sürü şeyimiz var. Koyu bir renk yapayım. Tamam. Şimdi bu dolabımızı açalım.
Ay gerçekten akıyor ya. Çok <laughs> güzel gerçekten. Az kalsın havalı diyecektim. <laughs> Havalı ne alaka? Tuvalet kağıtları şurada dursun. Bu şey burada dursun. Bu burada dursun. Bu da bu yine orada dursun. Bu neymiş? Bu şampuan herhalde. O yüzden onu şuraya koyacağım. Niye koyamıyorum? Çok sinir bozucu. Ha, burayı açıyormuşuz. Bu açılıyorsa ben bunun önüne bunu koymayayım. Şimdi bu açılıyorsa ben bunun önüne bunu koyamam. Yoksa geçemeyiz. Çünkü önce jacuzzilenmemiz gerek. Jacuzzilenmek ne ya? <gasps> Jacuzzilenmek ne ya? Jacuzzi yapmamız. Yani bir jacuzziye girmemiz gerek. Ay, anladınız siz benim demek istediğimi. Ha, bunu biraz şöyle koysak. Şu tuvaletin yeri yine. Bunu azıcık şuraya. Bunu azıcık böyle. Bu azıcık şöyle. Şimdi bunu azıcık böyle kaydırsak. Ama ne olacak ya? Bunu buraya koyarız. Yandan geçemiyor muyuz? Yandan geçebiliyormuşuz. Ben neden bu kadar uğraşıyorum? Ha şöyle dursun. Tamam. İyi, iyi, iyidir, iyidir. Tamam. Bayağı durabiliriz. Ay neden kapanmıyor? Ha kapandı. Çift. Şimdi bu ev çok uzun süreceği için ben bunu bir bölüm haline getireceğim. Şimdilik videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Ben konuşurken bu arada devam ediyorum çaktırmadan. Neyse şurayı da halledeyim. Ben videoyu kapatıyorum. Çünkü ben buranın hepsini yapmaya kalkışırsam yani bu çok uzun süreceği için bir videoda bunu ben çekemem. O yüzden de şunu buraya koyup videomu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Şu şekilde size görüşürüz demek istiyorum. Gel bakalım buraya. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz canım arkadaşlarım. Sizi seviyorum. Bay bay. Ay aşağı indik yanlışlıkla ama olsun. Görüşürüz.